Evet sevgili dostlar, tekrar huzurlarınızdayız. Okudun mu programımızda bugün Beyyine suresinin hakikaten esaslı, mamafi, tamamı esaslı ama çok önemli noktalarındayız. Bu noktalar adeta düğüm noktaları gibi. Bu düğümler çözüldüğü zaman birçok şey çok daha net, kolay anlaşılabilir imiş gibi geliyor bendenize. Efendim dördüncü ayet-i kerime üzerinde bilhassa yoğunlaşmıştık. Kitap verilenler, ehli kitap ancak o açık delil beyyine kendilerine geldikten sonra tefrikaya düştüler meselesinde. Tefrika, ehli kitap olmak ne demek, tefrikanın sebepleri, niye özellikle ehli kitap, bunlar üzerinde bir hayli durmuştuk. Hocam kaldığımız noktadan devam edelim.
Evet.
Sizin söyleyecekleriniz vardı, ben bölmüştüm. Buyurun.
Evet, şimdi bu özellikle yani ayetlerin vermek istediği mesajı bugün üzerimize alınmamak gibi bir tutumumuz var Müslümanlar olarak.
Evet, evet.
Yani başkaları yaptığında kınanan davranışlar biz yaptığımızda sanki övülen davranışlarmış gibi algılanıyor. Hiç üzerimize alınmıyoruz. Halbuki biraz daha derinden düşünüldüğü zaman aynı kınamanın, aynı tehdidin bizim için de söz konusu olduğu gayet açık.
Tabii.
Buyuruyor ki Nisa suresinde Rabbimiz, nüfus kağıdıyla olmuyor bu iş demek demeye getiriyor. Buyuruyor ki Estağfirullah, leyse bi emaniyyikum ve la emaniyyi ehlil kitabi. Kurtuluş ne sizin kuruntunuzla ne de ehli kitabın kuruntusuyladır.
Evet.
Men ya'mel su'en yücze bihi. Kim yanlış kötü bir iş yaparsa karşılığı kendisine verilir. Ve la yeciddehu min dunillahi veliyyen ve la nasira. Allah'ın peşi sıra ya da ondan başka dost da yardımcı da bulamazlar. Ve men ya'mel mines salihati min zekerin ev unsa ve huve mu'minun. İnanarak her kim erkek olsun kadın olsun salih ameller işlerse fe ulaike yedhulunel cennet. İşte onlar cennete gireceklerdir. Ve la yuzlamune nakira. Zerre miktarınca hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. Bu kuruntuyla olmuyor yani. Biz Muhammed ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem bize sorun yok. Öbürler de diyorlardı ki bizim peygamber daha eski, daha kıdemli, bizimki daha hayırlı. Böyle böyle yarışmayla, peygamberleri yarıştırmayla olmuyor bu.
Tabii.
Bu insanın kendi eylemleriyle alakalıdır alacağı değer. Nisa suresi yüz yirmi üç ve yüz yirmi dördüncü ayetler gayet açık. Üzerimize alınmak durumundayız. O gün kınanan davranışların kınanma nedenini bugün biz kendimiz yapmamak durumundayız.
Durumundayız.
Yoksa biz de aynı akıbetle buluşacağız. Şimdi programın birinci yarısında söyledim. Yani bizim ihtilafımızı çözecek olan vahiydir, Kur'an'dır.
Hmm.
Kur'an'a gittiğiniz zaman sıkıntılar ortadan kalkıyor. Çünkü Allahu Teala kitabını tanıtırken birkaç çok önemli cümle söylüyor. Bunlardan biri şu. Nisa suresi seksen ikinci ayet. Bakın buyuruyor ki Estağfirullah. Efela yetedebberûnel Kur'ane.
Evet.
Bu insanlar Kur'an'ı hiç inceden inceye düşünmezler mi? Velev kâne min indi gayrillahi. Eğer Kur'an Allah'ın dışında başka bir kaynaktan olsaydı levecedu fihi ihtilafen kesira. Bu kitabın içinde pek çok çelişki bulurlardı.
Çokça ihtilaf.
Demek ki Kur'an ihtilafın kaynağı değil. Çünkü içinde ihtilaf yok.
Hmm.
Bir defa ihtilafı kendi bünyesinde barındırmayan bir kitaptan söz ediyoruz.
Evet.
Bir ayette böyle diyor. Başka bir ayette buyuruyor ki e, Nahl suresinde
Burada ihtilaf menfi anlamda tabii kullanılıyor.
tabi
Çünkü tefrika, ihtilaf bunlar da ayrı. Şimdi
şimdi ikisini beraber kullandığı bir ayeti daha söyleyeceğim.
hmm.
Şimdi bakın Nahl suresi altmış dördüncü ayet. Kur'an'ın indiriliş misyonunu anlatan bir ayet. Buyuruyor ki Rabbimiz ve ma enzelna aleykel kitab. Biz bu kitabı sana sadece şunun için indirdik. Bu kitabı. Ne için? İlla litübeyyine lehum. Onlara beyan edesin.
Evet.
Neyi? Ellezîhtelefû fîhî. İhtilafa düştükleri şeyleri onlara beyan edip açıklayasın.
Beyan edesin. Şimdi ihtilaf geldi.
Kur'an insanların ihtilaf ettikleri şeylerin beyanını getiren, yani bir anlamda ihtilafı bitirmeyi taahhüt eden bir içerikte insanlara sunulmuştur.
Eyvallah. Hmm.
Nahl suresi altmış dördüncü ayet. Başka bir ayette aslında ihtilafın çok çok komplike bir kavram olduğunu bize öğreten bir mesaj Ali İmran suresinin yüz beşinci ayeti.
Evet.
Orada buyuruyor ki Rabbimiz ve la tekunu kellezine teferraku. Sakın teferraku kelimesini kullanıyor.
Evet.
Aynı Beyyine suresinde olduğu gibi.
Aynı.
Ve la tekunu kellezine, şu ki şu adamlar gibi olmayın. Kim bunlar?
Tefrikaya.
E, ellezine teferraku. Tefrikaya düştüler. Neyin sonunda? Vehtelefu. İhtilafın sonunda.
Hmm.
İhtilaf. Bunu şöyle anlayanlar da var. Önce tefrika gelir, sonra ihtilafa dönüşür. Ben böyle anlamıyorum bunu.
Evet.
İhtilaf, o vehtelefuyu hal olarak algılıyorum.
Önce ihtilaf.
İhtilafı derinleştirip de tefrikaya düşenler. Bu ne zaman olur? Min ba'di ma ca'ahumul beyinat. Kendilerine açık belgeler geldikten sonra ihtilafı derinleştirip tefrikaya dönüşenler, kapılanlar gibi olmayın.
Çok ilginç hocam. Burada şimdi daha netleşti mevzu.
Evet.
Yani o tefrikayla e, ihtilafın farkı beyine çok daha güzel birleşti.
Evet.
Çok güzel oldu.
Şimdi bir ayet daha okuyacağım. Tam bununla ilgili. Bakın e, Yusuf Bey, çok nefis bir ayettir. Gene bunu Müslümanlar üzerlerine alınmıyorlar. Ama alınmamak sonucu değiştirmiyor ki.
Hmm.
Bakın En'am suresinin yüz elli dokuzuncu ayeti.
İnnellezîne ferrakû dînehum.
Tamam.
Aynı, aynı kelime.
Tefrika.
Tefrikayla aynı köyden. Aynı kökten. Aynı köyden diyorum işte. Dilim sürçtü.
Aynı menşeden.
Yani aynı köyden, aynı kaynaktan demek.
Evet.
Dinlerini fırkalaştıranlar, bölük pörçük yapanlar. Ve kânû şi'an. Bununla yetinmiyor adam. Ve kânû şi'an.
Taraftar oluyor.
Grup grup bölünenler.
Hmm.
Şia, şia taraftar demek.
Taraftar.
Ve kânû şi'an. Böyle taraftar taraftar grup grup ayrılanlar var ya. Leste minhum fi şeyin. Buyur.
Hmm.
Senin onlarla hiçbir işin yoktur diyor Allahu Teala. Hmm. Sen onların bu tefrikasından sorumlu değilsin. Nedir peki bu? İyi bir şey mi? İnnemâ emruhum ilallah. Onların işi Allah'a kalmıştır. Sümme yunebbiuhum bimâ kânû yef'alûn. Sonra Allah onlara yapmakta olduklarının hepsini teker teker haber verecek.
Şöyle bir anlam çıkıyor mu hocam? Sanki ihtilaf daha çok itikadi ve zihinsel bakış açısı, yaklaşım. Bunun da somutlaşmış hale, pratiğe yansımış hali tefrikaymış gibi bir benim zihnimde anlam beliriyor. Yani tefrik,
Diye, diyebiliriz. Yani şimdi mesela Peygamberimizin peygamberimize nispet edilen bir hadis hadis-i şerif var.
ikisini ayırt etmeye çalışıyorum da.
Bu bağlamda kullanabiliriz onu.
İhtilafı ümmeti.
Evet, ihtilaf-ı ümmetin çok sahih bir hadis değil.
Hmm.
Yani hadis kaynaklarında çok itibar gören bir rivayet değil. Ama oradaki ihtilafı hani böyle dindeki ihtilaf gibi algılamayı hiçbir şekilde doğru bulmuyoruz.
Değil.
Diyoruz yani orada farklı seçenekler yani.
Muhtelif olmak, fark, çeşitlilik.
Evet, yani bir çeşitlilik yani. Özü kaybetmeyen. Mesela ben onu şöyle anlıyorum. Bakara suresinde şöyle bir ayet var. yüz kırk altıncı ayet midir, yüz kırk yedi mi? Orada buyuruyor ki Yüce Allah. Ve likülli vicihetun huve müvelliha.
Hı.
Herkesin yöneleceği bir yönü vardır. Festebikul hayrat. Aa, siz hayır işlerinde yarışın.
Tamam.
Yani yönelişinizin adresi hayır olsun. E, O zaman yani farklı taraflara gidebilirsiniz. Ama niyetiniz hayırda yarışmak olsun. Eğer yönelişiniz farklı ama amacınız hayır ise eyne ma tekûnû ye'ti bikumullahu cemia. Siz nerede bulunursanız bulunun Allah sizi bir araya toplar.
Eyvallah.
Şimdi ben böyle bir şey anlıyorum ihtilafı.
Hı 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 hı.
Ama bu ihtilafı tek doğru gibi algılarda tefrikaya dönüştürürseniz işte o çürümedir.
Aynen öyle. İhtilafın iki yönlü. Bir zenginlik anlamı var, çeşitlilik anlamı var.
Evet. Evet.
Bir de farklılar, ayrışmaya yol açan, tefrikaya yol açan çürüme tarafı var.
Aynen öyle. Aynen öyle. İşte bakın bir ayet daha okuyacağım. Rum suresinde Rabbimiz buyuruyor ki işte Estağfirullah otuzuncu ayet. Fe akim vecheke lid-dini hanifa. Sen yüzünü, gönlünü, benliğini, her şeyini hanif olarak, Allah'ı birleyici olarak dine yönel, yönlendir.
Yönelt.
Yani fıtratallahi lleti fataran nâse aleyha.
Ha.
Allah'ın insanı üzerinde yarattığı fıtrata kendi benliğini yönelt.
Hmm. Yönelt.
La tebdile li halkillahi.
Allah'ın yaratışını göremezsin.
Allah'ın yaratmasında bir değişiklik filan değiştirme olamaz. Zalike dinul kayyimu. İşte sapasağlam din ölçü budur.
Yani fıtratı Allah'ın yerleştirdiğidir ve bizim hanif olmamızdır. Dini kayyim budur. Velakinne ekseren nâsi lâ ya'lemun. Ancak insanların çoğu bu gerçeği bilmiyorlar. Ne oluyor? Münibîne ileyhi vettekûhu ve akîmus salate. Yani siz hakka yönelenler olarak bu gerçeği ifade edin. Allah'a karşı sorumluluğunuzu bilin. İşte namaz kılın. Ve la tekûnû minel müşrikîn.
Hmm, müşriklerden.
Sakın müşriklerden olmayın. Kim bunlar? Minellezîne ferrakû dînehum.
Ha.
Dinlerini paramparça yapanlar ve kânû şi'a ve kendileri de grup grup bölünenler.
Aynen öyle.
Fırka, fırka bir felakettir işte. Fırkalaşıp grup grup bölünen müşrikler gibi, evet.
Taraftara dönüşen müşrikler gibi olmayın.
Evet, olmayın. Çünkü külli hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Yani onların her biri kendi sahip olduğu şeyle mutludur.
Evet.
E, ve yahsebûne ennehum muhtedun diyor başka bir ayette. Yani kendilerinin hidayet üzere olduklarını zannederler. Halbuki bilmez ki felaketin ta göbeğinde yer alıyor. Dolayısıyla bizim kitabımız, yani Kuranı Kerim,
Hmm.
çeşitlilik anlamında ihtilafla sorunu yok.
Eyvallah.
Ancak hani siz dediğin biraz önce ifade etmiştiniz.
Fırkalaşma anlamında.
Yani parçalanmaya yönelik. Tek hakikat budur, başkasına hayat hakkı yoktur'u esas alıp da tefrikaya dönüşünce o ayetin sonunda çok önemli bir tehdit vardı o Ali İmran yüz beşin sonunda. Ve ulaike lehum azabun azimun. Onlar için azim bir azap vardır. Yevme tebyaddu vucuhun ve tesveddu vucuhun.
Hmm.
Beyaz yüzlerin beyaz olacağı ve kararacağı o gün, işte o tefrikadan yana olanlar yüzü kararmış olanlardır mesajını zımnen içeriyor.
O gün. Evet.
Şimdi işte yani bazı bölünmüşlükleri yani böyle masum gibi göstermek.
Evet.
Hani bir bakıyorsunuz ki ya birinin ak dediğine öbürü kapkara diyor.
Öbürü.
Yani bu, bu rahmet olan ihtilaf bu olamaz yani.
Evet.
Burada bir tefrika var. Çünkü bu artık bir ve beraber gücümüzü daha kemale erdirmek için çeşitliliklerden istifade ettiğimiz bir ihtilaf değil bu. Bu birbirini yok etmeye dayalı, birbirini birbirine hayat hakkı tanımamaya dayalı, her şeyiyle ayrı bir görüntü veren bir bölünmüşlük. Onu da Allahu Teala Enfal suresinde anlatıyor. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum.
Eyvallah.
Allah'a ve peygamber itaat edin, birbirinizle kavga etmeyin. Kavga ediyor Müslümanlar birbiriyle.
Eyvallah.
Kavga etmeyin. Fetefşelu, dağılırsınız. Ve tezhebe rihukum. Gücünüz, rüzgarınız yok olur gider.
Evet.
İşte şimdi yaşanan budur. Yani bu böyle olmasaydı Yusuf Bey, dünya Müslümanları ihtilaflarını tefrikaya dönüştürmeselerdi. Yani dünyada şimdi yaşadığımız türden şu kadar az sayıdaki işte diyelim ki bir Siyonist e, akım şu kadar insanı, e, Müslümanı ortadan kaldırabilir miydi yani?
Bu kadar çekip çevirebilir miydi?
Yani işte Firavun böyle yapmış. Kasas suresinde Allahu Teala anlatıyor. İnne firavune ala fil ardı. Firavun top yani ülkesinde üstünlük tasladı. Ve ceale ehleha şi'an.
Hmm.
Toplumun e, çeşitli katmanlarını bölük pörçük ayırdı. Yested'ifu taifeten minhum. Sonra da ayırdıklarının her birini zayıf düşürdü. Yüzebbihu ebnahum. Ondan sonra başladı milletin çocuklarını kesmeye. Siz zayıflatırsanız, yani tefrikaya düşürürseniz, grup grup bölük pörçük yaparsanız, bunu bir çeşitlilik değil de bir yok edişe malzeme ederseniz işte olacağı budur. Bugün de böyle. Bu davranışı kınıyor Allahu Teala Kur'an'da.
Eyvallah.
Bunu müşriklikle ve ehli kitabın çürümüşlüğüyle ilişkilendiriyor. Aynı yanlışı Müslümanın yapmaması lazım.
Eyvallah. Siz aslında epeyce sureyi toparlamış oldunuz. Bir genel bir ufuk turu da yapmış oldunuz.
Evet.
Diğer kısımlara da göndermeler yapmış oldunuz.
Diyebiliriz.
Fakat tefrikaya, ayrışmaya, bölünmeye, çürümeye dönük olan ihtilafı ki iki yönlü anlamıştık. Bu ihtilafın panzehiri olarak fıtratı eksen alan, fıtrat ortak paydasına dönüşü sürekli vurgulayan hanif tutumu burada vurgulanıyor gibi geldi bana.
Evet. Tabii. Doğru. Bir sonraki ayet.
Panzehir de vurgulanıyor.
Tabii bir sonraki ayet. Halbuki öyle diyor. Ve ma umiru.
Evet.
Halbuki onlara başka şeyler emredilmişti.
Evet.
O emredilen şeylerin işte onlar tabii bir grup.
Hmm.
Onu bölmeyelim, parçalamayalım. Mesela ben biraz önce Rum suresinin otuzuncu ayetini okudum.
Evet.
Orada bu sözünüzün cevabı var veya desteği var. Fıtratınıza, Allah'ın fıtrat dinine yüzünüzü, benliğinizi çevirin.
Evet. Hmm.
Hanif olun. Allah'ı birleyin, birleyen olun. Fırkalaşmış müşriklerden olmayın.
Olmayın.
O onun zıddıdır.
Tabii.
Yani hanifliğin tersine hareket eden, fırkayı esas alan adam işte müşriklik ya da kınanan ehli kitap davranışlarını ortaya koyan insandır diye e, işte meseleyi böyle e, ifade edebiliriz.
Evet. Şimdi geçmişten şöyle bir şey hatırlıyorum. Zamanımız da daralıyor. Ee, özellikle ehli hakikat için, mesela ehli tevhid için ve peygamberler için silsiletül mutasaddıkîn tabiri kullanılıyor malum haliniz.
Evet.
Ehli felsefe için e, ihtilafı özellikle de ayrışmaya dönüştüren yaklaşım ve tutum, düşünme biçimi kanalı, hani iki oluktan biri.
Hı hı.
Ondan sonra olarak tehafütler, ha, ondan sonra tehafütül tehafüt filan.
İşte o tehafütler yazılıyor birbirine. Evet.
Ondan sonra bunlar için de silsiletül mütekezzibin tabiri malum kullanılıyor.
Evet.
Çünkü hep birbirinin tekzip üzerine kurulu.
Tabii.
Hakikaten işte Platon'u Aristoteles tekzip ediyor, onu bir başkası tekzip ediyor filan ki kendi varlığını ön plana çıkarabilsin.
Kendi varlığını öbürünün yokluğu üzerine temellendiriyor.
Evet.
Peygamberler hep de musaddiktir.
Hepsi hepten musaddik, Müslim olmakta, Müslüman olmakta, Hanif olmakta tasdik üzerine kurulu.
Doğru.
Ondan sonra o ayrıştırıcı tefrika noktalarını, ihtilaf noktalarını kaşıyıp e, onun üzerine kendisi fikirler, görüşler bina etmekle mükellef değil ve bu tutum, bu tutum yanlış.
Doğru.
Çünkü filozofik tutumda, yanlış felsefede, vahye itaat etmeyen, tabi olmayan felsefi tutumda, hocam sizin de onaylayacağınızı tahmin ediyorum.
Hı hı.
Efendim, kendisine, kendi aklını aleme nizam verir şekilde düşünmek var. Yani hakikati, doğruyu ben bulurum, ben inşa ederim tutumu var. Aklını aleme mühendis eylemek tabiri.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben onu şöyle e, kompoze ediyorum. E, bazı kelimelerin de kök anlamlarını kullanarak. Mesela e, siz mühendislik ifadesini kullandınız. Ben insanların toplumsal hayattaki ahlak ilkelerini insanların belirlemesini yaratılışa, fıtrata bir meydan okuma olarak algılıyorum.
Hı. Aynen öyle.
Ahlak, halk kökünden türetilmiş bir kavramdır. Bir insanın ahlaken nelere sahip olması gerektiğini onu halk eden bilir.
Amenna ve sadak.
Onu halk edene o ilkeleri nispet etmez de onları yapmakla yükümlü olan insan kendisi yeni kurallar meydana getirirse adamdan adama, günden güne, coğrafyadan coğrafyaya değerler değişir.
Hı. Güne ahlak
Onun için Batılılar bizim ahlak dediğimiz şeylere böyle etik veya moral değerler derler.
et, moral değer diyor. Aynen.
O ikisi de bizim ahlakı karşılamaz. Çünkü yaratılışa, fıtrata kodlanmış değerler neyi doğru, neyi yanlış onu en iyi yaratan kendisi bilir. Yani yaratanın yerine kendisini işte toplum mühendisi gibi, akıl hocalığı gibi işte biraz da yaratılanı yaratıldığı yerde bırakmayıp onu öyle kabul etmeyip onu yerinden edip ona zulmetmek işte çağımız insanının güya çok bir şeyler üretme gayretkeşliğiyle aslında yaratana zımnen meydan okumakta olduğunu fark etmediklerini gördüğümüz örnekler yani.
Aynen öyle. Yani ellezî halaka, daha önceki derslerimizle bağlantı kuruyorum. Programlarımızla benim için bir ders.
Estağfurullah.
Ellezî halaka ve kıraat, ikra meselesinde bu ahlak bağlamının çerçevesinde okuyabiliriz.
Evet.
Yani ahlak ellezî halakaya dayanmalıdır.
Tabii.
Ki o hilkatte de bir değişme göremezsin. Az önce siz okudunuz.
Tabii.
Tebeddül, tağyir göremezsin. O ahlakın, yaratılışın değişmeyen yasaları, prensipleri, hilkat prensipleri üzerine ahlakın inşası.
Aynen öyle.
Onu.
Çünkü kelime, yani kelimenin kökü o anlamı zorunlu kılıyor. Yani biz şimdi zorlamıyoruz bir şeyi. Ahlak halk kökünden gelmiş.
Evet.
Bu ne demektir? İnsanın düzgün davranması isteniyorsa onun düzgün davranabilmesi yaratılışına uygun davranabilmesi demektir.
Aynen öyle.
Onun ne olduğunu da yaratan bilir. Halik bilir.
Aynen.
Mahluk halik konumuna gelmemelidir.
Allah munazzımdır. Mesela her şeyi bir nizam ve düzen içinde yaratıyor alemde. Şimdi hilkate ellezî halakaya da bağlantılandırırsak, benim de şahsi hayatımda nizam üzere olmam ahlakidir.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü bizzat yaratılıştaki şeyi simüle ediyorum. Onu üzerimde göstermeye çalışıyorum.
Doğru.
Ee, sevgili hocam, e, zamanımız daraldı diye söylemiştim. E, bunu herhalde toparlayacağız artık. E, ayet-i kerimenin devamını ben mealen tekrar dostlarımıza hatırlatayım. Sizin vurgulayacaklarınız varsa vurgulayalım. Eğer başkaca yoğunlaşacağımız noktalar olursa artık bir sonraki programımızda buradan alır yürürüz.
Tabii beş, beşinci, beşinci ayet dördüncü ayetin panzehiridir.
Evet.
Yani dördüncü ayetle ilgili çekincelerimiz her neyse beşinci ayet onların karşılığını getiren, dinin olmazsa olmaz üç önemli değerini ortaya koyan ve üzerinde hassasiyetle ve biraz da geniş durmamız gereken üç madde var.
Evet.
İşte haniflik,
Dini Allah'a has kılmak,
evet, namaz kılmak, bedeni ibadetler, zekat vermek, diğer ekonomik ibadetler ve zâlike dinül kayyime.
namaz kılmak, zekat,
Onun hepsini bir arada anlatacağız. İsterseniz orayı bölmeyelim.
tefrikaya yol açan ehli kitap tutumunun panzehiri olan umdeler, esaslar bunlardır.
Panzehir. Evet. Beşinci ayette sayılanlardır.
Beşinci ayet.
Evet.
Mealen okuyup izleyicilerimize de havale edip bitirelim mi hocam?
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Bismillah. Halbuki onlara sadece dini sadece Allah'a has kılarak, Allah'a has kılarak.
Hı hı. Muhlisine lehu'd-dine.
Evet. Ondan sonra ihlas nasıl anlaşılacak? Hanifler olarak ona kulluk etmeleri, namaz kılmaları, zekat vermeleri emrolunmuştu. Sağlam.
Ve ma umiru illa. Bak.
İlla.
Ma illa. İşte orada da var.
Evet.
Vurgu.
Vurguluyor.
Bunlardan istenen en temel değerler bunlardır yani.
Eyvallah. Sağlam din işte budur. Onun dini kayyim meselesi. Ehli kitap ve müşriklerden olan münkirler, inkarcılar, içinde kalıcı olacakları cehennem ateşindedirler. Şimdi ehli kitap ve müşriklerden inkarcıların vurgusunu yaptı.
Evet.
İşte yaratıkların en şerlileri onlardır. İman edip salih amel işleyenlere gelince yaratıkların, parantez içinde insanların en hayırlısı da onlardır. Rableri katındaki mükafatları zemininden ırmaklar akan, içinde devamlı olarak kalacakları adn cennetleridir. Allah kendilerinden razı, onlar da Allah'tan memnun. Orada tekrar razıyı kullanmadınız. Allah'tan ancak memnun olabiliriz dediniz.
Ben de öyle.
Razı olmak bize düşmez dediniz sanki.
Ben öyle. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani kulun Allah'tan razı olması değil de kulun Allah'tan memnun olması.
Değil mi? Evet.
Yani başına Allah'ın uygun gördüğü şeyler hep başım gözüm üstüne demesi yani.
Evet. Evet. Halbuki ayette rıza kelimesi geçiyor.
Aynı, aynı, aynı fi.
Ama siz onu memnun diye tefsir ettiniz.
Doğrudur ama e, her kelimelerin faillerine göre anlamları değişir.
Hmm.
Mesela menne kelimesi insana nispet edilirse başa kalkmak anlamına gelir.
Hmm.
Allah'a nispet edilirse ihsan etmek anlamına gelir.
Amenna. Eyvallah.
Evet, bu söylenenler Rabbine hürmet, saygı gösterenler içindir diyoruz.
İçindir. Evet.
Bu şekilde efendim bırakıyoruz. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bugün çok verimli oldu.
Amin.
Allah daim eylesin inşallah.
Amin.
Sevgili dostlar, huzurdan müsaade.